Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir yarışma yapacağız. Yarışmamızda size oyunu anlatayım. Önümüze ilk önce bardaklar dizdik istediğiniz kadar ve bir tane de pinpon topu. Şimdi biz Zümra'yla taş kağıt makas yapacağız. Taş, kağıt, makas. Zümra beni yendi. Zümra pinpon topunu bir adım ileriye yapıyor ve ilk önce buraya sokan oyunu kazanmış olacak. Şimdi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Merhaba. Taş, kağıt, makas. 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 Merhaba. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. İlerlet. Pinpon topunu ilerlet şimdi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, taş, kağıt, makas. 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 Evet arkadaşlar, ben kazandım. Şimdi Asaf'la Eren yapıyor. Ve kazanan da finalde oynayacak. Gel Zümra.
Görüşürüz.
Evet, şimdi Emin Asaf'la ben yapıyorum. Taş, kağıt, makas. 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 Ay. Taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ve ben kazanıyorum.
Arkadaşlar şimdi öbür elde ben kazandım. Şimdi elde Eren kazandı. İkimiz de finale kaldığımız için ikimiz yarışacağız. Ve sonda topu ilk buraya koyan da kazanmış olacak. Taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
Eren iş gücü.
Taş, kağıt, makas. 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 Taş, kağıt, makas.
Beraber görüşürüz.
Taş, kağıt, makas. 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 Arkadaşlar bunu ben kazandım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay.